Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu. Ee, neden buralarda yoktum? Çünkü e, bazı kişiler neden buralarda yoksun, neden YouTube'a video atmıyorsun diye bana soruyor. Bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Ee, neden buralarda olmadığımızı size söylemek istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle şunu demek istiyorum. Ben YouTube'u bırakmadım. YouTube'a video atıyorum. Ama ee, şey e, birazcık kötü anlar yaşadık arkadaşlar. O yüzden bayağıdır buraya gelemiyorum. En son herhalde kuzenimin düğününü çekmiştik. yüz yirmi gündür buraya gelemiyorum. Siz de bunu merak ediyorsunuzdur. Arkadaşlar e, neden gelemiyorum? Çünkü e, ben size burada güzel şeylerimi paylaşmak istiyorum. Kötü şeylerimi paylaşmamak istiyorum. Eğlenceli şeyler bırakmak istiyorum buraya. Ama e, bu, bunu da demek istiyorum şu anda. Sizin haberiniz bile yok. <laughs> Arkadaşlar benim dizim kayıyordu. Nasıl dizim kayıyordu diyeceksiniz. Dizim böyle, dizinizi alın elinize şu anda. Tamam mı? Normal diz kapağınız var değil mi şu an? Diz, diz kapağınızın sağa doğru çıktığını düşünün. Sadece düşünün yani. Bu bir sene, bir sene oldu. Hatta o dönemlerde ben size video çekiyordum. Yani üç dört kere kaydı bu. Ondan sonra üç dört kere kayınca bu diz yuva yapmış. Ameliyat olmaz, olmam gerekiyordu. Ameliyat oldum. Ee, ondan sonra işte fizik tedavi görmem gerekiyordu. Fizik tedaviye git gel falan filan. Bunlar çok uzun süreç oldu bayağı. O yüzden gelemedim buralara. Kusura bakmayın ama e, ama YouTube'u bırakmadım. E, YouTube'a video atmayı zaten seviyorum. Böyle olumsuz anlar oldu. Bir de bayağı hastanelerde kaldık yani ameliyat sonrası. Çünkü dizimin güçlenmesi gerekiyordu. Dizimin güçlenmesi için yani buralara da gelemiyorum. Öyle şu an hastaneden çıktık arkadaşlar. Afyon'dayız. E, Afyon'da birazcık gezeceğiz. Yani bana da birazcık moral olur diye düşünüyorum. Çünkü bir hastaneden çıkıp bir hastaneye gidiyoruz. Yani normal senede ben mesela bir kere hastaneye gitmişimdir. Ama bu sene iki kere hastaneye gittim. Bu da beni ayrı e, şey yaptı. E, Mental olarak, ruhsal olarak yordu. Bir de şu şunu da demek istiyorum. Ben ameliyat olmadan önce dizimi kilitliyordum. Ama şu an dizimi kilitleyemiyorum. Dizim bükük yürüyorum. Onu da kilitlemeye uğraşıyoruz. Ee, İnşallah o da olur. Ne diyordum ben? Durun. Mental olarak beni hani çok yordu bu durumlar, bu şeyler, işte kötü anılar falan filan derken biz de Afyon'a gelme kararı aldık. Afyon'u gezeceğiz biraz. Ondan sonra e, yarın Kütahya'ya gideceğiz. Kütahya'dan sonra artık Sakarya'ya gideceğiz arkadaşlar gezdikten sonra. Yani öyle kötü anılarımız oldu. İnşallah da bir daha olmaz ve inşallah YouTube'da olurum artık yani. Siz de haklısınız. Bir tane video atıyordum, yüz yirmi gün ortadan kaybol. <laughs> yüz yirmi gün ortadan kayboluyordum. Yani <laughs> diyeceksiniz ki bu kız nerede? Buradayım arkadaşlar, bir yere kaçmadım. Öyle yani kötü anılarımız oldu. Bayağı canım yandı falan filan işte. Yani bunu anlatma kararı duydum çünkü çevremdeki herkes diyor neden yoksun YouTube'da, neden video atmıyorsun, neden bilmem ne, neden bilmem ne. Hep nedenler, nedenler, nedenler. Mesela dizim kaymasaydı benim, ameliyat olmasaydım benim aklımda mesela bir, bir video fikri vardı. Ama o video fikrini de Sakarya'ya gidince inşallah yaparım. O da size sözüm olsun. Ee, video fikri aklımda şey var arkadaşlar. Güzel olur mu bilmiyorum. Siz de ister misiniz? Ee, değişik atıştırmalar alacağız. Ve onları deneyeceğiz. Hayatımda ilk defa de- deneyeceğim. O yüzden çok mutluyum. O video gelebilir. Ee, vakit bulabilirsem. Ama bulamazsam da gene aklımda arkadaşlar çekeceğim o videoyu. Öyle işte. Bu durumu da size söylemek isterim inşallah. Artık böyle bir şeyler olmaz. İnşallah kötü şeyler yaşamam. Ee, öyle. altı ay sonra da e, benim şu an bacağımda platinler var arkadaşlar. Platinleri çıkarmaya gideceğiz. Öyle yani inşallah bir daha yaşamayız. Şimdi çıkacağız, Afyon'a gideceğiz. Afyon'dan yarın Kütahya'yı gezeceğiz. Ondan sonra Sakarya. Gerçekten Sakarya'yı çok özledim. <laughs> Yani yemin ederim çok özledim. Dönüp dönüp <laughs> Sakarya'daki anılarımızı falan şey yapıyorum. O atıştırmalıkları da aklımızdaydı zaten. Hani hastaneyi yapmadan önce demiştik Feyza ablamla atıştırmalık video mu çeksek falan. Çekeceğiz arkadaşlar Sakarya'ya gidince eğer vaktimiz olursa. Çünkü e, Beyza ablam da çalışıyor. Ben okula gidiyorum.
Tiyatro var. Tiyatro eğitimi alıyorum. Oyunculuk için oyuncu olmak istiyorum. Onu bilmeyenler için söyleyeyim. Ben bu arada oyunculuk eğitimi alıyorum. Oyunculuk eğitimine gidiyorum. Tiyatro Suretler arkadaşlar. Onu, onu da buraya bırakıyorum. Gerçekten oraya da gidemedim. Yani her türlü eksisi oldu. Oraya da gidemedim. Bu arada e, orada biz ilk defa sahne alacağız. Onun provalarını yapıyoruz. Herkesi bekliyorum oraya. Baba neredeydi? Mart'ta mıydı?
Bilmiyorum ki. Mayıs'ta.
Mayıs'ta. Ha, Mayıs'taydı arkadaşlar. Mayıs'ta bizim öyle bir tiyatro şeyimiz var. Ben de o şeydeyim. E, senaryoda ben de çıkacağım, oynayacağım. Um- umarım beğenirsiniz. Sakarya'da olanları mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Tiyatromuza gerçekten heyecanlıyım da işte okulda var, şeyde var. Ama videoyu size mutlaka çekeceğim. Sözümüz olsun yani ve zamanla da zaten düşünüyorduk. Öyle işte. O yüzden çekemezsem bana darıl, darılmayın şimdiden diyorum. Öyle. Ben de buraya gelmeyi çok özledim şu an. Çok özlemişim. Konuşmayı falan. Video atmayı. Böyle arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bay bay. Tiyatromuza da gelmeyi sakın sakın unutmayın. Çok eğlenceli bir tiyatro olacak. Halen daha çalışıyoruz. Mesela ben Sakarya'ya gittiğimde ilk işim tiyatroya gitmek olacak. Ee, e, tiyatroda da çünkü biz daha şey yapıyoruz hani. Ne derler onu? Alıştırma yapıyoruz. Sahneye çıkacağız. Onun ilk heyecanı var. İlk defa sahneye çıkacağım arkadaşlar. Ee, enerjilerinizi gönderin Mayıs ayında. Ee, sakın kaçırmayın. Sakarya'da olanları bekliyoruz. Tiyatro Suretler. Evet arkadaşlar, çok konuştum. İşte bu yüzden e, kötü anılar yüzünden burada yoktum. Çok uzun zaman oldu. yüz yirmi gün dile kolay. O yüzden buralarda yoktum. Kötü anılar yaşandı. De- dediğim gibi dizim kaydı, ameliyat süresi falan filan, hastane süreci falan filan öyle gitti yani. İnşallah bir daha olmaz. İnşallah bir daha böyle şeyler yaşamam. Hep güzel şeyler olsun hayatınızda arkadaşlar. Ben buraya güzel şeylerimi paylaşıyorum ama e, hayat öyle olmuyor maalesef. Hep güzel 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 gitmiyor. Bazen kötü kötü şeyler de oluyor. Ama inşallah olmaz. İnşallah böyle devam ederim. Şu anda ayağımda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Korkmayın.
İşte o yüzden buralara gelemedim bu şeyden dolayı. Yani keyfimden buraya gelmemezlik yapmadım. Ben YouTube'umu seviyorum. Arkadaşlarımı da seviyorum, takipçilerimi de seviyorum. Buraya yani keyiften hadi ben bugün video çekmeyeyim olmadı. Hep çekmek istedim ben video ama bir türlü fırsat olmadı bu durumlar, bu durumlardan dolayı. O yüzden buralara gelemedim arkadaşlar. Ama size söz, geri döndüm arkadaşlar. Artık aralıksız mı diyeyim? Yok, aralıksız diyemem ama artık video atacağım size. Evet arkadaşlar, açıklama videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.